Evet, selam. Sıfır bir araç aldınız. Araçta bir arıza oldu. Servis noktasına götürdünüz ve arızanın çözülmesini bekliyorsunuz. Aradan uzun da bir, uzunca bir zaman geçti. Ne arayan var ne soran var. Peki benim buradaki yasal sorumluluklarım neler? Bununla ilgili kısa bir bilgilendirme yapalım. Arkadaşlar, sıfır araç aldığınız servise götürdünüz ve problemle ilgili bu nedir? Arızanın tekrarlanması veya bir yedek parça tedariği ile ilgili süre bekliyor olabilir. Burada Tüketicinin Korunması Kanunu ve garanti yönetmeliği gereği izlenecek birkaç tane süre var, süreç var. Eğer araç yedek parça bekliyorsa bununla ilgili yirmi iş günü, eğer Türkiye pazarında sağlanacaksa, yurt dışı ile ilgili bir parça tedariği beklemiyorsa yirmi iş günü. Eğer yurt dışından parça bekliyorsa, ki bunda muhakkak ithalatçı firma yazısı almalısınız, otuz iş günü gibi bir zaman tanınıyor. Onun dışında tüketici olarak bu süreler geçtikten sonra nasıl bir hakkınız var? Bir, ya ben aracımdan memnunum, size ek süre veriyorum, onarım tamamlansın diyebilirsiniz. İki, almış olduğunuz araçla ilgili indirim talep edebilirsiniz. Üç, ya alın arabanızı, paramı geri verin diyebilirsiniz. Dört, veya aynı araçtan farklı bir araç verin, araç değişimi yapalım gibi bu tarz böyle haklarınız var. Tüketicinin Korunması Kanunu ve Garanti Yönetmeliğini muhakkak tüketici olarak bu tarz durumlarla ilgili biraz böyle okuyup bilinçlenmemiz lazım. Çok kısa e, yorumlara ekliyorum. Oradan da okuyabilirsiniz. Umarım başınıza bu tarz bir durum gelmez. Görüşmek üzere.